Selamun Aleyküm. Evet, bu içinde bulunduğumuz malum havadislerle alakalı Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerinden istifade edeceğimiz güzel bir parçayı inşallah okuyacağız. Başımıza gelen her musibet ya da karşılaştığımız her bir mesele bizim için bir imtihan vesilesidir. İmtihan sürekli devam eden bir hadisedir. Her karşılaştığımız olayı ibret alacağımız ve kıyaslayacağımız birçok hadiseler içinde barındırır. Büyük bir üstadın dediği gibi her geceyi Leyle-i Kadir, her geleni Hızır bil dediği gibi bu gelen musibetle de, bu gelen sıkıntılı hadiselerle de muhakkak ki bizim de bunların içinde alacağımız mesajlar vardır. Ya da bizleri istikamete sevk edecek bazı hadiseler muhakkak ki vardır. Evet. 14. söz Risale-i Nur'da geçen 14. sözden Hatime'den bir parça okuyacağız. Gafil kafaya bir tokmaktır, bir dersi ibrettir. Estağfirullah. Ve mel hayatü dünya illa meta'al gurur. Allah-u Teala Hazretleri bu ayet-i kerimede şöyle ifade ediyor. Halbuki dünya hayatı aldatıcı bir şey değil. Halbuki dünya hayatı aldatıcı menfaatten başka bir şey değildir. Ali İmran Suresi 185. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah böyle buyuruyor. Bu hastalık sebebiyle biz de gafletten uyanmak niyetiyle böyle bir parçayı okuyarak istifade edeceğiz inşallah. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya dalıp bedbaht nefsim. Bizi tarif ediyor. Gaflete dalmışız ve şu geçici olan hayatı tatlı görmüşüz ve ahireti unutmuşuz. İşimizde, gücümüzde, yaşantımızda, aile hayatımızda ahiretin hiçbir şeyi, ölçüsü, nizamı tam manasıyla oturtulmamışız. Dünyaya dalan bedbaht nefsim, bilir misin neye benzersin diyor. Bizim halimizi böyle tabir ediyor. Neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür, uçamıyor.
Başını kuma sokuyor. Ta avcı onu görmesin diye. Koca gövdesi dışarıda, dışarıda avcı görür. Yalnız o gözünü kum içinde kapamış görmez. İşte nefsimizin hali de aynı bu deve kuşun misali gibi. Şu temsilde şöyle ifade ediyor Üstad. Ey nefsim, ey nefis, şu temsile bak gör. Nasıl dünyaya hazır nazar, aziz bir lezzeti elim bir eleme kulub eder. Mesela şu kariyede, şu mevkide, yani Barla nahiyesinde iki Adem bulunur. Birisinin %99 ahbabı İstanbul'a gitmişler, güzelce yaşıyorlar. Yalnız bir tek burada kalmış, o dahi oraya gidecek. Bunun için şu Adem İstanbul'a gitmek için müştahaktır, aşıktır. O da sevdiklerine kavuşmak için İstanbul'a gitmek ister. Orayı düşünür ve ahbabına kavuşmak ister. Ne vakit ona denilse oraya git, sevinip gülerek gider. İkinci Adem'in hali ise %99 dostları buradan gitmişler. Bir kısmı mahvolmuş, bir kısmı ne görüp ne de görünür yerlere sokulmuşlar. Perişan olup gitmişler zanneder. İkinci Adem bu şekilde zannediyor. Şu biçare Adem ise bütün onlara bedel yalnız bir misafire ünsiyet edip teselli bulmak ister. Onunla o acılı ve elim alam ve firak acısını kapamak ister. Evet, bu misalden anlayacağımız gibi birinci misalde %99 ahbabı İstanbul'a gitmiş. Kendi de o dostlarına kavuşmak için bir iştiyak, bir heyecan ve bir şevk yaşar. İkinci ahbab ise yine %99 dostları buradan gitmiş, onları mahvolmuş ve onlara ulaşamadığı için onlar sanki kaybolmuş gibi biliyor. Burada kalan bir tek kişiyle oyalanmaya çalışıyor. Evet, bugünkü ya da şu dönemde meydana gelen hadiseler bize neyi hatırlatıyor? Ölümü. Oysa ki şu an normal bir grip hastalığından yaklaşık 50 bin kişi vefat ediyor ve bu henüz teşhisi konulmamış virüs hastalığından 5000 gibi insanlar vefat ediyor.
Aslında burada belki yılda ölen insanların sayısı şu anki bu virüsle ölen insanların sayısından daha fazla. Peki bizleri bu kadar tedirgin eden ve bizleri bu kadar korkuya yönelten acaba ne? İşte asıl burada bizi korkuya yönelten ölüm. Ölüm aslında daha yakın olduğu halde bu virüs sanki bir anda bizi sevdiklerimizden ayıracak gibi hissettiğimizden ve ahirete de ciddi hazırlığımız olmadığı için daha çok bizi böyle korkutuyor ve ölüm de böyle bize dehşetli geliyor. Tabii ki ölüm hak, değişmez. Muhakkak ki burası bir imtihan yurdu ve bizler de buradan ahiretin burası mezrası, biz de buradan mahsulatımızı toparlayıp ve buradan göçüp gideceğiz. Aynı birinci Adem'in yaptığı gibi bütün dostlarına kavuşmak için. Büyük şairin dediği gibi ölüm güzel şeydir, budur perde arkasından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber dediği gibi işte bizim bütün sevdiklerimiz, bütün ahbaplarımız, bütün dostlarımız, başta Habib-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kabrin diğer tarafındadır. Bizler de nasıl 100 yıl önce biz yoksak ve 100 yıl sonra da olmayacağız. Bu Cenab-ı Allah'ın bir adaleti, bir kanunu, bir intizamı. Geçici dünya hayatına gelmişiz. Vazifemizi yapacağız. İmtihanı tamamlayıp buradan göçeceğiz. Burada asıl ibret alacağımız meseleler bizim ebedi hayata hazırlanmamız. Evet. Ey nefis, başta Habibullah, bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Burada kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak. Dinle, ölüm ne talep ediyor? Erkekçesine ölümün yüzüne gül, kabirde ölümün yüzüne gül, bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci Adem'e benzeme ki, ey nefsim deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış. Herkes dünyaya dalmış, hayata prestij eder. Derdi maişetle sarhoştur. Evet, bugüne kadar böyle düşünüyorduk.
İçinde bulunduğumuz şu şuhur selase, yani 3 aylar, Recep, Şaban ve önümüzdeki karşılaşacağımız Ramazan ayı, ibadetlerin ve füyüzatın ve manevi iklimin bol olduğu ve ibadetin böyle kat kat sevaplar verildiği, bir harfe Cenab-ı Allah 30 bin, 50 bin gibi sevapların verdiği günlerin içerisindeyiz. Adeta Cenab-ı Allah sanki bu aylarda insanları evlerine kapatıp haydi kullarım, çok isyan ettiniz, çok dünyaya daldınız, çok dünyayı sevdiniz, kendinize ahirete hazırlığınız yok. Haydi dünyaya hazırlığınızı yapın, dünyada ahirete ait hazırlıklarınızı yapın, burası bir imtihan yeri deyip sanki yüzümüzü ahirete çeviriyor. Ve ahirete çevirerek bizdeki gafleti dağıtmak istercesine böyle bir virüsü başımıza Cenab-ı Allah gönderdi. Tabii ki bunun çaresini yine Cenab-ı Allah'tan talep edeceğiz. Cenab-ı Allah'ın izniyle, Cenab-ı Allah'ın müsaadesiyle bu konuda çalışan gerek tıp camiası bu konuda muhakkak ki Cenab-ı Allah'ın izniyle tedavisini bulacaktır inşallah diye murad ediyoruz. İşte peki bize düşen ne? Biz buradan nasıl bir ibret alacağız? Bu hadise bize neyi hatırlatacak? Bizi nasıl böyle toparlayacak? İçinde bulunduğumuz gafleti nasıl dağıtacak? Kabre merdane bakacağız. Bizden ne talep ediyor? Bizden ne istiyor? Orucumuz eksikse orucumuzu tutacağız. Kaza namazlarımız varsa namazlarımızı eda edeceğiz. Bir zaman işte ya patron benim namaz kılmama müsaade etmiyor, ya ben şu an işten dolayı oruç tutamıyorum dediğimiz dönemlerde adeta Cenab-ı Allah bizi eve çekerek haydi kulum bak bahanen de yok, ibadet ve ubudiyetini ciddi ve samimane yap, İşlemiş olduğun günahlarına tövbe istiğfar et ki senin günahlarını da affedeyim, ahirete layık, ahirete müstahak bir hal alasın diye bizi adeta böyle bir terbiyeye soktu Cenab-ı Allah. Evet. Ne dedik? Erkekçesine ölümün yüzüne gül, bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci Adem'e benzeme ki, ey nefsim deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, hayata prestij eder, derdi maişetle geçim sıkıntısıyla sarhoştur. Çünkü değişmeyen bir gerçek var ki o da ölümdür. Evet. Ey nefsim deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, Hayata prestij eder. Derdi maişetle sarhoştur. Çünkü ölüm değişmiyor. Değişmeyen bir gerçektir. Asla da değişmeyecektir. Firak, ayrılık bekaya kulp edip başkalaşmıyor. Acz-i beşer, insanın aziyeti ve fakr insan değişmiyor. Görünmez bir küçük mikroba bakın bütün dünya teslim oldu. İnsanın aziyeti ve fakriyeti değişmiyor. İnsan aczini bilip, fakrını bilip Cenab-ı Allah'a yönelse, asıl Rabbini bilse, Rabbini tanısa Cenab-ı Allah bu bela, bu musibeti de biiznillah kaldırır. Acz-i beşer, fakr insan değişmiyor. Ziyadeleşiyor, bilakis artıyor. Beşer yolculuğu kesilmiyor. İnsanlar geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Kabir aleminden ebedi hayat için istirahatta kabir aleminde bekliyor. Sürat peyda ediyor. Bilakis artık ölüm sürat peyda ediyor. Bakın bir musibet geldi. Kaç yüz bin, şu an 800 bin insanı ahirete gönderdi. Belki 1 milyon olacak Allah muhafaza. Temennimiz bu rakamın artmaması. Hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Deme ben de herkes gibi dünyaya dalacağım. Derdi maişeti birinci gaye edineceğim. Sevki sefaya dalacağım. Sakın böyle bir hale girme. Çünkü sen de herkes gibi olur. Herkes gibi dediğin zaman bütün dostların sana kabir kapısına kadar arkadaşlık edebilir. Hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Herkesle musibette beraber olmak demek olan teselli ise kabrin öbür tarafında pek esassızdır. Dünyada bıraktığın şeyler kabirde sana fayda vermiyorsa kıymeti yoktur. Hem kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhane dünyada nazarı hikmetle baksan, hikmet nazarıyla baksan hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz, intizamsız göremezsin. Her bir şeyin bir gayesi, bir intizamı, bir vazifesi var. Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? En küçük bir mahluk, zerreden şemse kadar her bir mahluk bir vazifeyle tayin edilmişken, eşref mahluk olan insan, sen nasıl gayesiz kalabilirsin? Nasıl ubudiyetten, ibadetten, kulluktan geri durursun?
Zira şu misafirhane dünyada nazar-ı hikmetle baksan hiçbir şey nizamsız, gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? Zelzele gibi vakalar olan şu hadisat-ı kevniyede, dünya meydanında tesadüf oyuncağı değiller bunlar. Bu meydana gelen zelzele, bu mikrobun çıkması, bir başka doğa olaylarının ya da herhangi başka bir meydana gelen sebepler, olaylar tesadüf değildir. Müsebbibül esbab olan Cenab-ı Allah tarafından icra edilir. Mesela zemine, nebatat ve hayvanat, bitkiler ve hayvanlar envandan giydirilen birbiri üstünde, birbiri içinde gayet muntazam ve gayet münakkaş, nakışlı gömlekler baştan aşağıya kadar gayelerle, intizamlarla, hikmetlerle müzeyyen ve mücehhez olduklarını gördüğün halde nasıl arıya bal yapması için bütün teçhizatlar verilmiş, bu verilen teçhizatların bir gayesi, bir hikmeti, bir amacı var. Aynı bunu gibi de biz dünyaya gönderilen insanların da bir gayesi var. Asıl gayemiz Cenab-ı Allah'a kulluk ve ibadet ve ubudiyetle mükellefiz. Bizim birinci vazifemiz Cenab-ı Allah'ın emri ilahisi olan feraizi diniye işlemek ve yapmaktır. Ondan sonra çarşıya çıkıp tayinatımızı, geçimimizi aramak, hiç kimseye muhtaç olmamak için mertliktir. Yoksa asıl gaye geçim, kazanç, mal, mülk, mevki, makam değildir. Ve gayet hali gayeler içinde kemal intizam ile meczup Mevlevi gibi devredip döndürmesini bildiğin halde nasıl oluyor ki küre arzın Beni Adem'den, bahusus ehli imandan beğenmediği bir kısım etvar-ı gafletin sıklet-i maneviyesinden omuz silkelemeye benzeyen zelzele gibi İzmir zelzelesinin münasebetiyle yazılmıştır bu eser diyor üstadımız burada. Dünyada insanların başına gelen musibetler, olaylar, imtihanlar insanların azmasıyla. Şimdi toplumumuzda bakıyoruz. Bizden önceki yaşayan insanların yaşadığı asırlarda bir tek günahtan, bir tek fücurdan Cenab-ı Allah o kavimleri helak etmiş. Şimdi toplumumuzda Allah esirgesin her bir günahın her bir mahallede, her bir semtte, her bir mevkide işlenir bir hale gelmiş. Bu kadar azmışız, bu kadar günaha dalmışız. Cenab-ı Allah da adeta bir zelzele gibi bizi silkeliyor. Ey kulum, Kendinize çeki düzen verin. Kendinize çeki düzen verin. Bu hayata aldanmayın. Sizi dünyaya göndermemdeki gaye ahirete hazırlanıp erzakınızı hazırlamanızdır. Ahirete layık hizmetler yapmanızdır diye adeta bizi silkeliyor bu gibi meselelerle. Evet, biz bu Covid-19 virüsüyle neyi öğrendik? İslam'ın, İslamiyet'in ve temizliğin ve sünnet-i seniyenin ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Abdest almanın, vücut azalarımızı bir bir günde 5 defa temizlemenin ne kadar kıymetli olduğunu sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan 1400 küsur sene önce söylemişti. Birinizin kapısının önünde diyor bir dere aksa, bu derede günde 5 defa yıkansanız o sizden kir kalır mı? Kalmaz. Aynen bunun gibi ve bu abdest hem bizim manevi hem maddi kirlerimizi temizliyor. İşte demek ki neymiş? Asıl maksat İslamiyet'in ve imanın getirmiş olduğu kullanım kılavuzu olan Kur'an-ı Azimüşşan ve sünnet-i seniye rehberidir. Nasıl almış olduğumuz bir cihazın, bir farklı bir aletin kullanma kılavuzu var, ona göre o makineyi kullanıyorsak biz insanların da kullanma kılavuzu başta Kur'an-ı Azimüşşan ve Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesidir. Evet, aynı bunun gibi bizlere vermiş olduğu ders İslamiyet'in güzelliklerini hayatımızda yaşayıp eksiklerimizi gidermemizdir. Zekat müessesesi toplumdan kalktı. Bakın paylaşmaz olduk. Bize şu an neyi öğretiyor? Paylaşmayı öğretiyor. Yani bunun rahmet cihetiyle de baktığımız zaman bizi daha çok Rabbimize, Ya Rabbi biz aciziz, biz fakiriz, sense mutlak güç ve kudret sahibi olan sensin. Bunu idrak ediyoruz. Bize de bunu idrak ettiren yine bu başımıza gelen musibetler ve olaylardır. Evet. Mevt-i alut hadisat-ı hayatiyesini bil mülhidin neşrettiği gibi gayesiz tesadüfü zannederek bütün musibetzedelerin elim ziatını bedelsiz hebai menşur gösterip müthiş bir riyasete atarlar. Hem büyük bir hata hem büyük bir zulüm ederler. Başımıza gelen olaylar tesadüfü ve kendi kendine meydana gelen olaylar değildir. Her bir olayın müsebbibi esbabı olan Cenab-ı Allah'tır. Bizi yine bu halden kurtaracak Cenab-ı Allah'tır. Biz aziyetimizi, fakriyetimizi bilerek, kusurumuzu bilerek, tövbe istiğfar ederek, Cenab-ı Allah'a yönelerek bu işlemiş olduğumuz hatalarımızı, günahlarımıza karşı iyi bir ve samimi tövbeyle Cenab-ı Allah'a yöneleceğiz inşallah. Yunus Aleyhisselam'ın dediği gibi La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin diyerek hatamızı ve kusurumuzu bilerek inşallah bu yoldan döneceğiz. Ve küfran-ı nimetten gelen günahlarımıza kefaret olarak da tövbe istiğfar edeceğiz. Nasıl ki bir gün gelecek şu musahhar zemin, yeryüzü, yüzünün zineti olan asar-ı beşeriye şerk-i alud şükürsüz görüp çirkin bulur. Aynen toplumdaki bu hali özetliyor. Cenab-ı Allah adeta toplumdaki meydana gelen bu küfür, fücurat, isyan, gıybet, fuhuşat, alkol, bütün pislikleri adeta temizlercesine bakın ne yaptı? Meyhaneleri, birhaneleri, fuhuş yataklarını adeta ne yaptı? Kapattırdı. Yani demek ki Cenab-ı Allah bunlardan rahatsız. Ne yaptı? Adeta bir silkeledi. Kendinize gelin, haddinizi bilin dercesine bizi ne yaptı? Evlere hapsetti bakın. Biz de aynen bunu bir ibret, bir ikaz edici olarak bilmemiz icap ediyor. Halık'ın emriyle büyük bir zelzele ile bütün yeryüzünü siler, temizler. Allah'ın emriyle ehli şirki cehenneme döker ve ehli şükrü haydi cennete buyurun der. Cenab-ı Allah'a hakiki kul olan kullarından olmayı bizlere Cenab-ı Allah nasip eylesin. Kendine kul eylesin. Habibi Ekrem Aleyhisselam'a ümmet olmayı nasip eylesin. Sünnet-i seniye ittiba etmeyi, sünnet-i seniye yaşamayı bizlere nasip eylesin. Bizi bu halden kurtaracak ve bizim singahımız olan, bizi muhafaza edecek olan sadece ve sadece hakaiki imani hizmetinde Kur'an-ı Azimüşşan'a sımsıkı sarılmak ve sünnet-i seniye dergahına girip sımsıkı sarılmaktır. Cenab-ı Allah içindeki bulunduğumuz hallerden hepimizi muhafaza eylesin. Ümmeti Müslümana en kısa bir zamanda inşallah bu hastalığın çaresini nasip eylesin diyerek burada sohbetime son veriyorum. Lillahil Fatiha ma salavat.